Bizim karşımıza gelen hangi takım olursa olsun biz yeneceğiz. Bize yenilmek için çıkacaklar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim.
Yani ben diğer takımların takım olduklarını düşünmüyorum. Bence onlar yani kiralık oyuncu gibi kendi içlerinde. Biz onlardan daha takımız.
Bildiğiniz gibi bu durumlarda kazananlar konuşabiliyor. Röportajlarda veya Twitter'da sağda solda. Ee, dua etsinler kazanmayalım. Çünkü ağzımızdan çekecekleri çok şey var. Dilimizden düşmezler.
Kadar almaya çalışacak Serven.
Arkalandı.
Arkasından girmek üzere rakibi. Bunu anladı yalnız Sterben.
Oo, Sterben.
İnanılmaz bir zeka işi ve harika bir clutch. Durum üç bire geliyor. Operatörü de korudu Sterben.
Tabii ki yenebilirler bizi ya da hani herkes birbirini yeniyor sonuçta ama ben onların takım olduğunu düşünmüyorum. Geriye düştüklerinde de herhangi bir şansları olduklarını olduğunu da düşünmüyorum diğer takımların.
Bence bu sezon Galacticos'un performansı bence şaşırtıcıydı. Yani öyle bir kadro olup bu kadar kötü oyun oynamak e, herkes açısından bence şaşırtıcı oldu.
Ee, geçen Split'in finalisti. <clears throat> Ama bu sezon çok kötü bir performans gösteriyorlar. Bana göre kötü bir performans. Beklenmedik bir şey bana göre.
Split içinde herkes gereğinden çok fazla konuşuyordu. Kendilerinin olmadıkları kadar büyük gösterdiler. Playoff'ta karşılaşınca kimin büyük olacağını görecekler.
Çok e, enteresan bir aksiyondu. Ipot rakiplerini görecek. Ultiyi açabilir yalnız. Ve Fade ultisi geldi. Ipot da ultiyi açtı. Arkasında Reis bunu yakaladı. Sonrasında Ipot'un başı dertli diyebiliriz ama Smoke ve Ipot yardımı harika aldı Glow'da.
Beklenmedik performans gösteren takım S iki G'ydi. Ee, nedeni ise takımdaki oyuncular her biri özel, belli seviyelere gelmiş insanlar. Ama bana kalırsa bence aralarındaki kimyalar uyuşmadı.
Ligdeki en beklenmedik performans bence Pasifik'ti. Çünkü aşağıdan çıkıp bu kadar iyi olacağını kimse beklemiyordu bence.
İkincisi diyebileceğim Pasifik. Bence bu kadro yeni bir kadroyla çok daha azını bekliyordum ben. Ama çok daha iyi bir durumdalar bence şu an. Diğer takımlara göre yeni bir kadro olmalarına ve genç bir kadro olmalarına rağmen.
Sonuçta bir flick. O da geldi. Allah roundda ne eksik böyle iyi vuruş olarak diye bakıyorum. Herhalde burada easy bir ace clutch falan atmazsa bir şeyler çıkmayacak. Comeback dörtledi.
Sup ligi çok iyi bitiremedi bence kadrosuna göre. Ben playoff'larda daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Bence playoff finalinde Sup'la Pasifik olacak, yani biz olacağız.
Sezon ortasında herkes millete sallıyordu, birbirine sallıyordu. Onlar konuşurken biz çalışıyorduk. Playoff'ta görüşürüz.